Herkese selamlar. Bugün kamp alanında e, yeni kış bahçemizin içerisinde kullanmış olduğumuz ısıtma sistemi ile alakalı bir bilgi videosu çekmek istedim. E, çadırımızda e, Zibro kamin dediğimiz bir e, ısıtma sistemini kullanıyoruz. Karosen gazıyla çalışan e, pratik, kolay ve ısı gücü de verimli olan bir soba diyebiliriz. Zaten çok eski bir e, aslında e, kullanılan bir soba cinsi bu. Ta seksenli yıllarda dahi insanların aslında bildiği bir soba. Zibro kamin de bu markanın, bu daha doğrusu e, sobaların aslında en bilinmiş ve en kaliteli diyebileceğimiz markası. Bizim kullandığımız R C E altmış sekiz modelini kullanıyoruz. Bu nispeten birçok modelden daha küçük bu modeli. E, bunu tercih etmemizin sebebi e, alanımızın zaten küçük olması. Yani bu model mesela yaklaşık yirmi yirmi beş metrekare alana yeterli oluyor. Buradaki alanımız da bizim dört çarpı üç on iki metrekare ve e, bu Lucky Home'da kullanılan kumaş cinsi e, ve e, bu şeffaf malzemelerin kalınlığından dolayı da aslında e, ısınma olayı da çok daha kolaylaşıyor. E, bundan dolayı biz Zibro kamin sobayı kesinlikle kullanıyoruz ve memnunuz. Üzerinde bir alanı var zaten. Yani burada işte suyunuzu kaynatabilirsiniz, çayınızı demleyebilirsiniz, işte kestane yapabilirsiniz. Bir de Çin'den getirdiğim benim bir fan sistemi var. Bu fan sistemi de e, içerisinde kendisinin ısıyla bir enerji oluşturan pil sistemi var. O da elektrik motorunu çeviriyor ve pervane yardımıyla da içeride az da olsa yani bir hava sirkülasyonu sağlamış oluyoruz. Bu sobanın aynı zamanda kırk kırk beş metrekarelik olan modelleri de var. Özellikle bir tane yuvarlak modeli var. R C A yüz beşti galiba, tam hatırlayamıyorum. E, o model çok daha e, yüksek ısıları rahatlıkla verebiliyor. Daha büyük alanlarda kullanabiliyorsunuz. E, yani bir odun sobasında e, uğraşmak istemeyen, işte sobanın vermiş olduğu e, sürekli odun koymanız gerekiyor. İşte kokusudur, isidir, dumanıdır. Onlarla uğraşmak istemeyen insanlar için bu pratik bir çözüm, kolay bir çözüm. Kesinlikle tavsiye ederiz. E, sobayla alakalı da herhangi bir sorunuz olursa elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterim. E, unutmadan bu sobanın da e, sarfiyatı, bu modelin daha doğrusu, biz on saatte yaklaşık olarak bir buçuk iki litre karosen gazı harcıyoruz. Yani baktığınız zaman e, odundan aslında daha düşük bir maliyete geliyor. E, bir teneke gazdan biz bir kışı rahatlıkla çıkartabiliyoruz. E, bir teneke gaz da şu anda bin dört yüz elli T L, Kasım iki bin yirmi dört işi tabii bu fiyat. E, pratik bir ürün almak isteyen insanlar için kesinlikle tavsiye ederim. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum.